Sizin odanızda. Orası artık benim odam.
O kadar zavallısın ki.
Tek başına bırakamam seni.
Yalnız değilim ki.
Kıyamete kadar elim eline değmeyecek.
Yeni bölümde olaylar iyice karışıyor. Beyza kurduğu planları adım adım hayata geçirerek amacına ulaşmaya yaklaşıyor. Ancak bu kez tuzakları Mukadder'i bile derinden sarsacak. Mukadder, Hançer'e yaptıklarından dolayı büyük bir pişmanlık yaşarken kurtuluşu Yonca'dan beklemeye devam edecek. Yonca ise gerçekleri ortaya çıkarmak için mücadele edecek. Ancak Beyza'nın planları tıkır tıkır işlediğinden gerçek yüzünün ortaya çıkması pek kolay olmayacak. Bununla birlikte Engin, Yasemin'in mutfağında bulduğu bilekliğin peşine düşmeye devam edecek ve sonunda Beyza yaptıklarının bedelini ağır bir şekilde ödeyecek. Bu bedel ise onu hapse götürecek. Siz de dizi hakkındaki düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin.